Google'ı kullanmak için yılda sekiz yüz dolar ödemek zorunda kalsaydınız hisleriniz nasıl değişirdi? Çünkü onlara sağladığınız verinin değeri bu. Annelerimiz bize hep ne söyler? Gece ışıklar yandığında perdeler çekilir. Veya otobüste sizi en çok rahatsız eden davranışlardan biri nedir? Yanınızdaki teyzenin mesajlarınızı okumasıdır sanırım. Peki sokakta tanımadıklarınız tarafından kamera kaydına alınmak size neler hissettirir? Özel hayatın gizliliği, İnternetin çıkmasıyla son bulan bir gerçek. Gündelik hayatta kişisel mahremiyetimize oldukça önem veririz. Önceden tüm aile bireyleri bir arada bulunurken günümüzde birçoğumuz işlerimizi kapalı kapılar ardında halletmekteyiz. Mesela sizin de odanızın kapısı her zaman tam kapalı mıdır? Aralık kalmasına dahi tahammül edemeyiz. Ancak iş dijital dünyaya geldiğinde kendimizi işlek bir caddede bulunan bir mağazanın rafında sergileriz. Özel hayat ve internet ne alaka diyebilirsiniz. Sağlık verileriniz, finansal bilgileriniz, demografik bilgileriniz hepsi internette bir yerlerde saklı tutuluyor. Ünlülerin uygunsuz fotoğrafları sızdırılmadıkça ya da kurumsal firmaların veri bankalarının hacklendiği açıklanmadıkça bilgilerimizin dijital dünyada güvende tutulduğunu sanırız. Peki internet madem bu kadar kötü, neden hala kullanıyoruz? İnternetle aramızdaki bağ o kadar güçlendi ki internet olmadan bir günü bitirmek bize zulüm gelecektir. Tamam, interneti kullanıyoruz. Bu gizlilik politikalarını kabul etmezsek ne olur? Google, Instagram, YouTube, Netflix, bu liste böyle uzar gider. Hiçbirini ama hiçbirini kullanamazsınız. O zaman da internetin pek bir anlamı kalmıyor zaten. Gelin bakalım sürekli neyi okumayıp onaylıyoruz? Veri belgeseline hoş geldiniz. Bu videoda bize dayatılan gizlilik politikalarının neler içerdiğini, verilerimizin nasıl toplandığını ve verilerimizi nasıl koruyacağımızın cevaplarını bulacaksınız. Videoya başlamadan önce emeklerimin karşılığı ve daha fazla belgesel için abone olup videoyu beğenebilirsiniz. İyi seyirler. Eskiden bir telefon hattı için veya televizyon izlemek için sözleşme imzalanmazdı. Ancak bugün sözleşmeyi onaylamadan o hizmetten yararlanamıyoruz. Eski medya araçlarında ihtimaller önemliyken yeni medyada gözlemler önemlidir. Eğer ekranda gördüğünüz tüm bu uygulamaların kullanım şartlarını okuyacak olsaydınız on beş saatinizi buna harcamanız gerekirdi. Bugün beni izlemene olanak sağlayan Merak ettiğin konuları birkaç klavye ve mouse tıkı sonucunda gösteren, hatta telefonun Android işletim sistemine sahipse telefonunun kalbinde yaşayan şirket Google. Dünyanın en büyük arama motoru. Google hizmetlerini kullanmaya başladığımızda bakalım hangi özel bilgilerimizi Google bizden söke söke alıyor. Adınız, e-posta adresiniz, yaşınız, kredi kartı numaranız, telefon numaranız, sizi arayan tarafın telefon numarası, kullandığınız dil, hangi reklamları yararlı bulduğunuz, cihaz bilgileriniz, yaptığınız çağrıların süresi ve tarihi, S M S'leriniz, konumunuz, rehberiniz, fotoğraf ve videolarınız, müzikleriniz, yani telefonumuzun hafızasında bulunan her şeyi Google ile ortak kullanıyoruz. Facebook, Instagram ve WhatsApp'ın çatı şirketi Meta bakalım bize nasıl ortak çıkıyor. Oluşturduğunuz gönderiler, yorumlar, ses içerikleri, kameranız ile ürettiğiniz içerikler, mesajlarınız, galerinizdeki fotoğraflarınız, kredi kartı bilgileriniz, rehberiniz, konumunuz, cihaz bilgileriniz, I P adresiniz ve tarayıcı bilgileriniz. Meta'nın iş ortaklarından aldığı bilgiler ise şu şekilde: kullandığınız uygulamalar, oynadığınız oyunlar, yaptığınız alışveriş işlemleri, demografik bilgileriniz, izlediğiniz reklamlar ve bunlarla etkileşiminiz. Bunların yanı sıra bazı bilgilerin özel koruma altında olduğu gizlilik politikasında açıklanıyor. Dini görüşleriniz, cinsel yöneliminiz, siyasi görüşleriniz, sağlığınız, ırk veya etnik kökeniniz, felsefi inançlarınız. Tabii bu bilgiler ne kadar saklı tutuluyor, bunu sizin vicdanınıza bırakıyorum. İş dünyasındaki kariyerinizi pazarlamak için LinkedIn'e kaydolduğunuzda ruhunuz hariç her şeyinizi onların eline bırakıyorsunuz. Kim bilir, belki ruhunuza bile çökmüşlerdir. LinkedIn'e bilgilerinizi kopyalaması, türevlerini üretmesi, iyileştirmesi, dağıtması, yayımlaması, kaldırması, saklaması, ekleme yapması, işlemesi, incelemesi ve kullanması için özel olmayan, geri alınamaz, dünya genelinde ebedi sınırsız, devredilebilir, tamamen ödenmiş, telifsiz bir hak veriyorsunuz. Yani LinkedIn'in Azkaban'daki ruh emicilerden pek de bir farkı yok. Facebook'un iki bin on sekiz yılında seksen yedi milyon kullanıcısının verilerini Cambridge Analytica'ya satması tüm dünyanın gündemine oturmuştu. Belki de ilk kez o zaman anladık verilerimizin internette güvende olmadığını. Adobe'nin otuz sekiz milyon kullanıcısının kredi kartı bilgilerinin dark web'de yayınlanması yirmi birinci yüzyılın en büyük veri ihlallerinden sadece birisiydi. E-ticaret sitesi eBay'in iki bin on dört yılında yüz kırk beş milyon kullanıcısının verilerinin açığa çıkması veri sızıntılarının devam edeceğinin göstergesi olmuştu. Ve yine ana karakterimiz Facebook'un iki bin yirmi bir yılında toplam yüz altı ülkeden beş yüz otuz üç milyondan fazla kullanıcısının ad, konum, telefon numaralarının bir bilgisayar korsanlığı forumunda yayınlanması Facebook'a büyük bir darbe daha vurmuştu. Veri ihlalleri ne yazık ki ülkemizde de gerçekleşiyor. Yemek Sepeti'nin otuz milyon kullanıcısının verilerinin çalınması, Türkiye'nin en büyük veri sızıntısı olarak tarihe geçmişti. Bunlar gerçekleşen veri ihlallerinden sadece birkaçı. Peki verilerimizi nasıl topluyorlar? Cookies, yani çerezler. Kullanıcıları tanımlamak ve kullanıcıların göz atma deneyimini iyileştirmek için kullanıcının bilgisayarı ile web sunucusu arasında takas edilen çeşitli bilgilerdir. Muhtemelen şimdiye kadar onlar için binlerce kez onay vermişsinizdir. Vermediğiniz takdirde web sitenin düzgün çalışmadığına şahit olmuşsunuzdur. Bazen yararlı olabilirler çünkü ayarlarınızı ve kimlik bilgilerinizi sizin için hatırlarlar. Ancak şirketler çerezleri, ziyaretler, tıklamalar, sayfa görüntülemeleri, arama geçmişi, kullanıcı adları, şifreler gibi çeşitli davranışları izlemek için kullanır. Isı haritaları ile ekran etkinliği kayıt altına alınabiliyor. Web siteleri fare aktivitenizi kaydedebilir. Böylece web sayfalarında en çok nerede zaman geçirdiğiniz belirlenir. O siteye bir sonraki girişinizde en çok tıkladığınız yerde reklamlar görebilirsiniz. Konumunuz, nerede yaşadığınız reklamcılık açısından önemli. Yaşadığınız semte göre gelir düzeyiniz, tüketim alışkanlıklarınız ve günlük rutinleriniz an be an kayıt altına alınmaktadır. Wi-Fi ağları artık her yerde. Evde, okulda, kafede, otelde. Bu ağları kullanırken de güvenliğinizden ödün vermiş oluyorsunuz. Bu bağlantılar kullanılırken tüm dijital faaliyetleriniz kayıt altında tutuluyor. Ekranda gördüğünüz Karen Elazari'yi muhtemelen tanımıyorsunuz. Ancak onun şu cümlesini duymuşsunuzdur. Aldığınız hizmet karşılığında ücret ödemiyorsanız ürün sizsiniz. Bugün ücretsiz kullandığımız tüm online hizmetleri ücretli kullanma fikri bir tek beni rahatsız etmiyordur sanırım. Google, YouTube, Instagram, WhatsApp, tüm bunların ücretli olduğunu düşünün. Hem de dolar cinsinden. İşte şirket sahipleri ürünlerini ücretsiz yapma karşılığında bizim de tüm bilgilerimizi onlara vermemizi istiyorlar. Binlerce irili ufaklı şirket bilginiz ve izniniz olmadan verilerinizi satın alıyor, satıyor, işliyor ve sizin bunu ruhunuz bile duymuyor. Ha, belki bir gün telefonunuzun çalmasıyla duyabilirsiniz. Arayan numara hiç alakanız olmayan bir ürünü size satmaya çalışıyor olabilir. Acaba adınızı, telefon numaranızı, adresinizi hangi şirketten satın aldı? O zaman asıl sorumuza gelelim. Verilerimizi dijital dünyada nasıl güvende tutarız? Açıkçası güvende tutamayız. Yapabileceğimiz en iyi şey güvenilir uygulamaları kullanıp bildiğimiz web sitelerinde gezinmemiz olacaktır. Videoyu sonuna kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki belgeselde görüşmek üzere.